DEHB'li kimseler gerçekten daha mı az yaşıyor? Cevap maalesef evet. Ama durum bazı çalışmaların işaret ettiği kadar vahim de değilmiş. Gelin bugün işin doğrusunu öğrenelim ve hakikaten hayatımızı kısaltan 3 şeyi tespit edelim. Kendimi, DEHB'i, danışanlarımı daha iyi anlamak için Mutlu Mesut bu kitabı okuyordum. Doğum günü hediyemdi. Sonra birden şu ifadeyi gördüm. DEHB'li kimseler diğer insanlardan 13 yıl daha az yaşıyor. Üstelik bu sayı risk faktörlerinin artmasıyla 21 yıla kadar çıkıyor. Bu ifade beni çok korkuttu. Birkaç gün bu veriyle yüzleşmek istemedim. Sonra dedim ki madem ömrümüz bu kadar kısa, o halde kalan vaktimi yapmayı en çok sevdiğim şeyi yaparak geçireyim ve bu konuyu biraz araştırayım. Ve iyi ki yapmışım. Durum burada yazdığı kadar vahim değilmiş. Ama yine de ortada su götürmez bir gerçek var ki bütün çalışmaların da işaret ettiği DEHB'li kimseler hakikaten daha az yaşıyor. Bu videonun amacı kimseyi korkutmak değil. İstiyorum ki bu verilere birlikte bakalım. Neden ortalama ömrümüzün daha kısa olduğunu öğrenelim ve en önemlisi kendimizi ve DEHB'i ciddiye alalım. 2025 yılının, yani bu yılın başında Cambridge Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada DEHB'li kimselerin 6 ila 8 yıl daha kısa yaşadığı görülmüş. Peki diyebilirsiniz ki 6-8 nerede, 13-21 nerede? Bunun sebebi iki farklı hesaplama yönteminin kullanılmış olması. 13 ila 21 matematiksel hesaplamaya dayanıyor. Bütün risk faktörleri hesaplandığında böyle bir sayı ortaya çıkıyor. Cambridge Üniversitesi'nde yapılan araştırma ise gerçek ölüm raporu taramalarına dayanıyor. Yaklaşık 350 bin civarı kimsenin raporu karşılaştırılarak DEHB'li erkeklerin yaklaşık 6 yıl, DEHB'li kadınların yaklaşık 8 yıl daha az yaşadığı gözlemlenmiş. Bu iki çalışmanın metodu ve ulaştığı sonuç birbirinden farklı olsa da ikisinin de altını çizdiği bir şey var. Belli başlı sebepler diğer insanlara nazaran bizim daha çok ölüm sebebimiz. Birinci sebep kazalar. 35 yaşındayım ve hala kolumda, bacağımda morluk olmadığı olmaz. Sürekli evde bir yerlere çarparım. 2-3 ayda bir ciddi şekilde düşerim. Hem de öyle tehlikeli sporlar yaptığımdan falan değil. Bayağı ev kazası. Çocukken de böyleydim. Hep sakardım. Danimarka'da, İngiltere'de ve başka Avrupa ülkelerinde yapılmış çalışmalar kazaların DEHB'li kimselerin belli başlı ölüm sebeplerinden biri olduğunu doğruluyor. Verilere göre DEHB'li kimselerin kaza sebebiyle yaşamını yitirme oranı diğer grubun yaklaşık 2 katı. Buna trafik kazaları, ev kazaları, iş kazaları, her türlü kaza dahil. Aynı zamanda ölümle sonuçlanmasa da DEHB'li kimselerin ağır ve orta düzeyde de en çok kaza yaşadıkları tespit edilmiş. Bu çalışmaların bazılarında DEHB teşhisi almış, bunun için ilaç kullanan kimselerin daha az kaza yaşadığı da gözlemlenmiş. Bu gerçekten umut verici.
İkinci sebep başta kardiyovasküler olmak üzere fiziksel bazı hastalıklar. Tıpta bir hastalık bir başka hastalıkla aynı anda baş gösterince buna komorbidite deniyor. Yani eş zamanlı hastalık, eşlik eden hastalık gibi bir şey. Dehb'li kimselere eşlik eden hastalıkların sayısı oldukça çok maalesef. Örneğin dehb'li bir kimsenin kardiyovasküler bir hastalığı da olması ihtimali kontrol grubundaki oran %24 iken dehb'li grupta bu oranın %38'e çıktığı görülmüş. Aynı zamanda sigara içme ve obezliğe bağlı hastalıkların da dehb'li kimselerde daha çok görüldüğü gözlemlenmiş. Bu kadar kalp hastalığı demişken ergenlik yıllarımda ben kalp krizi geçiriyor gibi oluyordum. İnanılmaz bir ağrı saplanıyordu ve kalp krizi geçirdiğimi sanıyordum. Tabii ebeveynlerim endişelenmişti çocuklarının kalp krizi geçiriyor gibi olmasına mütemadiyen. Pek çok hastaneye gittik, doktorlara danıştık, tetkikler yapıldı, muayeneler yapıldı. Kalp hastalığım yokmuş işin aslı. Ama bu hikaye bizi üçüncü sebebe getiriyor. Eşlik eden ruh hastalıkları. Dehb'li kimselerde depresyon, kaygı bozukluğu ve bağımlılıklar sıkça görülüyor. Benim kalbimde sürekli stres yaptığım için o haldeymiş. Zaten benim dehb teşhisim öncesi ortaya çıkan yoğun bir depresyon ve kaygı bozukluğum vardı ve bu sayede aslında dehb teşhisi ortaya çıkmıştı. Dehb tanım öncesi nasıl kaygı bozukluğu ve depresyon tanısı aldım, onu bu videoda anlatıyorum. Dehb'li kimselerde çok rastlanan bir durum bu. Çünkü uyum sağlayabilmek, dehb'in hayatımıza getirdiği bütün zorluklara rağmen bir şekilde görevleri yapmak, başarılı olmaya çalışmak için kendimizi o kadar zorluyoruz ki bu kronik stres bir yerde kaygı bozukluğuna, depresyona, burnout'a ya tükenmişlik sendromuna sebep olabiliyor. Doktorlar, psikiyatrlar da ilk başta dehb'i değil, onun yıllarca teşhis edilmemesi ve desteklenmemesi, tedavi edilmemesi sonucu geliştirdiğimiz bu ikinci rahatsızlıkları görüyorlar ve onları tedavi etmek istiyorlar anlaşılır şekilde. Eğer sende dehb varsa bunun yanı sıra başka bir şeyin olma ihtimali de çok yüksek. Karanlık bir yerdeysen, karanlık düşünceler geçiyorsa aklından, sadece naçizane şunu söylemek istiyorum. Biliyorum çok zor ama gerçekten bir yolu var. Bu yol sen yeterince çabalamadığın, uğraşmadığın için uzak değil sana. Sadece bize bu yolu nasıl bulacağımız hiç öğretilmiyor, hiç gösterilmiyor. Ve ilk adım gerçekten kendini anlamak, dehb'i anlamak. Bu kanalın bütün amacı da bu. Yani dehb sadece dikkatsizlik değil, ömrü kısaltan ciddi nörobiyolojik bir durum. Tedavi ve destekle bu riski azaltmak mümkün. Bütün çalışmalar gösteriyor ki ilaç ve psikososyal destek alan kişilerde risk daha az. Erken tanı ve erken müdahale kritik. Bu konuda bilimsel veriler çok net.
Lütfen dehb'i ve kendinizi ciddiye alın. Ve lütfen dehb'li sevdiklerinizi de ciddiye alın. Kendimizi bilgilendirmek, bilinçlenmek, etrafı bilinçlendirmek sadece yaşam kalitemizi değil, yaşam süremizi de arttırıyor. Bu videonun amacı çok önemli bir konunun altını çizmekti. Ama yine de biraz moralinin bozulduğunu hissediyorsan doğru koşullarda dehb'in nasıl bir güç olduğunu anlattığım bu videoyu izleyebilirsin. Enseyi karartmak yok. Kendimizi, dehb'i ve birbirimizi daha iyi anlayacağız. Bunun için kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerini ve duygularını belirtmeyi unutma. Haftaya görüşürüz. Hoşça kal.